Azerbaycan, Ermenistan'a Türk tokadını bir kez daha vurdu. Ermenistan ordusu onlarca hava savunma sistemi, yüzlerce tank ve zırhlı aracını kaybetti. Türkiye'nin SİHA desteği ile Dağlık Karabağ'da tarihi bir zafer elde eden Azerbaycan, Ocak-Kasım ayları arasında Türkiye'den 300 milyon dolarlık silah ithal etti. 44 gün süren savaş sırasında Türk gücünü bir kez daha dünyaya gösterdi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın yaşanan bunca hadiseye rağmen hala akıllanmadığı anlaşılıyor. Ülkesini düşürdüğü perişan vaziyetten dolayı hiç de pişman gözükmüyor. Hala daha kuyruğu dik tutmaya çalışıyor. Bu tavrın ne kadar yanlış olduğunu ve Ermenistan'ı nasıl bir felakete sürüklediğini bizzat eski Cumhurbaşkanı Levon Ter-Petrosyan ifşa ediyor. Ama Paşinyan'ın aklı havalarda. Ayakları bir türlü yere basmıyor. Bu kafayla gittiği takdirde nereye varacağı meçhul. Çok dengesiz ve tutarsız bir kişilik sergiliyor. Saldırgan, megaloman, küstah ve o derecede korkak. 23 Eylül'de Azerbaycan topraklarına saldıran Ermenistan'ın kendisiydi. Üstelik işgal altında tuttuğu Azeri topraklarının dışındaki bölgelere ve sivil hedeflere saldırdı. Lakin hiç beklemediği şiddette bir şamar yiyince Paşinyan panikledi ve derhal Rusya'dan imdat istedi. Ermenistan tarafının isteği üzerine Moskova'da ateşkes kararı imzalandı. Fakat daha bir saat bile geçmeden sadece 40 dakika içinde aynı saldırgan Ermenistan ateşkesi bozdu. Haliyle dayak yemeye de devam etti. İkinci ateşkes kararında ise Amerika arabulucuydu. Bu defa Ermenistan 3 saat içinde ateşkesi ihlal etti ve Azerbaycan ordusu için artık Ermenistan'a tarihi bir ders vermekten başka yol kalmadı. Cephede büsbütün kontrolü kaybeden Ermenistan, işgalci güçleri çil yavrusu gibi dağılıp kaçarken Azerbaycan askerleri kahramanca çarpışarak topraklarını karış karış geri aldı ve Karabağ'ın merkezi olan Hankendi şehrine taş atımı mesafeye kadar yaklaştı. Artık nihai darbeyi indirmesi an meselesiydi. İşte tam bu noktada Ermenistan'ın imdadına yine Rusya yetişti. Tabir yerinde ise Ermenistan'ı ipten aldı. Gece yarısı Moskova'da imzalanan anlaşma ile Ermeni çapulcuları topyekün imha olmaktan kurtarıldı. Paşinyan, Azerbaycan topraklarından çekilmeyi çaresiz kabul ederken kendi ülkesinde öfke patlaması yaşanıyordu. Burada da Paşinyan halkına yalan söylemeye devam etti. Geri çekilme anlaşmasını askerlerin baskısı altında kabul ettiğini, şayet imzalamazsa ertesi günü 20 bin kişilik ordu tarafından kuşatılmış olacağını söyledi.
Ermenistan halihazırda toz duman. Halk sokaklarda kendilerini kandıran siyasetçilere lanet okuyor. Paşinyan son derece pişkin ve istifa çağrılarına kulak vermiyor. Hangi akla hizmet ettiği belli olmayan sayısız savaş suçunun bunları tek tek hesabı sorulacak bir numaralı faili Paşinyan'ın bundan sonra hangi atraksiyonlara girişeceği de belli değil. Onun da bu dengesiz ve akılsız davranışlarına bakarak muhtemel yeni maceralar konusunda Rusya lideri Putin açıkça uyarıda bulunuyor. Ermenistan'ın Karabağ'da anlaşmaya uymaması intihar olur derken aynı zamanda Ermenistan dışındaki diasporaya da net bir ikazda bulunuyor. Gerçekten Ermenistan'ın intihar teşebbüsünden farksız son saldırısında Rusya devreye girerek kendisini ipten aldı ve tekrar sağlam bir şekilde siyasi nüfuzu altına aldı. Herhalde başta Fransa ve Amerika olmak üzere Minsk grubunda yer alan diğer ülkeler ile genel olarak Ermenileri her şartta kollayan, koruyan Batı alemine bundan daha açık ve net bir mesaj olamazdı. Tam bu noktada Putin'in ihsasına istinaden şu soruyu soralım. Ermenistan intihar eder mi? Yani Azerbaycan ile Karabağ konusunda imzalanan anlaşmaya uymama yoluna gider mi? Vladimir Putin'in Rusya Devlet Televizyonu'na yaptığı açıklama gayet sarih ve şümüllü. Orada Türkiye'nin Karabağ'da ateşkes denetim ve gözetimi için kurulan ortak askeri mekanizmaya bizzat Azerbaycan'ın talebiyle dahil olduğunu izah ediyor. Putin, Azerbaycan'ın egemen bir devlet olarak kendi müttefiklerini kendi hür iradesiyle seçme hakkına sahip olduğunu ve bu konuda kimsenin kendisine mani olamayacağını da anlatıyor. Bu izahatın satır aralarında ilgili bütün çerçevelere de gayet net mesajlar var. Putin, Karabağ konusunda varılan anlaşma ile kan akmasının durdurulduğunu hatırlatırken Paşinyan'ın son ana kadar savaşmakta direttiğini de ifşa ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Ermeni ordusu bozguna uğramış, askerleri cepheden kaçıyor ve bu adam ahmakça bir tutumla savaşmakta ısrar ediyor. Hala kayıp olan yüzlerce Ermeni askeri var. İşte bu yüzden Putin başta Paşinyan olmak üzere Ermenistan cenahına son ikazını yapıyor. Rusya lideri Türkiye ile farklı pozisyonda olmalarına ve belli meselelerde zıt fikirlere sahip olmalarına rağmen çeşitli konularda işbirliğine devam ettiklerini de belirtiyor. Diplomasi sanatının amacı uzlaşmaya varmaktır. Uzlaşıya saygı temelinde varılabiliyor diyerek Türkiye-Rusya ilişkilerinin seyrine dair dikkat çekici bir yorum yapıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı 27 Eylül'de başlayan ve 10 Kasım'da Ermenistan'ın yenilgisini kabul eden anlaşmaya imza atmasıyla sona eren savaştaki can kayıplarını açıkladı. Açıklamada savaş süresince 2783 Azerbaycan askerinin şehit olduğu, 1245 askerin yaralandığı belirtildi. Şehit askerlerden kimliğinin henüz belirlenemeyen 103'ünün DNA analiziyle teşhis edilmesi için Çalışmaların sürdüğü ifade edilen açıklamada 100'den fazla askerin kayıp olduğu, onların bulunması için de çalışmaların devam ettiği kaydedildi. Açıklamada şehit askerlerin isim ve rütbelerinin daha sonra kamuoyuna açıklanacağı bildirildi. Azerbaycan ordusunun 27 Eylül'de başlattığı operasyonda 5 kent merkezi, 4 kasaba ve 286 köyün kurtarılması üzerine Ermenistan yenilgiyi kabul etmiş, işgal altındaki Ağdam, Laçin ve Kelbecer illerine de boşaltacağını taahhüt eden anlaşmaya imza atmıştı. Ermenistan ordusu 20 Kasım'da Ağdam'dan, 25 Kasım'da Kelbecer'den, 1 Aralık'ta ise Laçin'den çekilmişti. Çarşamba günü başkent Erivan sokaklarında yürüyen 4000 civarında kişi "Hain Nikol, defol Nikol" sloganları attı. Euronews'un haberine göre polis salı günü protestoların aksine göstericilere herhangi bir müdahalede bulunmadı. Paşinyan muhalifleri Dağlık Karabağ'daki çatışmaları sona erdiren anlaşmayı ulusal çıkarlara ihanet olarak nitelendiriyor. Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanan ve 10 Kasım'da yürürlüğe giren ateşkes 44 gün süren sert çatışmaları sona erdirmiş ve Azerbaycan bu çatışmalar sırasında edindiği kazanımları korumayı başarmıştı. 8 Aralık'ta Azerbaycan'a gidecek olan Erdoğan'ın yapacağı gövde gösterisi tüm dünya tarafından merakla bekleniyor.